Nalkapon TV'den Ankara ikinci altılısına hızlı giriş. Altılının ilk ayağında arkadaşlar 2, 3, 4, 5, 6 kesinlikle ayrımsız. Altılının ilk ayağı 2, 3, 4, 5, 6. Altılının ikinci yanında İzmir'den çullu galaplarla gelen arkadaşlar bu grubu dağıtmasını bekledim. Çıktığı gibi bitirmesini bekledim. 4 numara Line of Runner'ı kralı kralı geçemez diyorum arkadaşlar. Altılının ikinci yanında 4 numara Line of Runner'ı kralı kralı geçemez arkadaşlar. 10 boy önde kazanır. Altılının ikinci üçüncü altılının ikinci yanında 4 numara Life of Runner'a konuştuklarım aynı şekilde Expectancy için de geçerli diyorum. Çıktığı gibi bitirmesini bekliyorum. Kralı kralı geçemez diyorum. Altılının dördüncü 2'den 8'e kadar kesinlikle ayrımsız. Altılının beşinci yanında 5 numaralı Seriday'ın kuyruğunu dahi yakalayamazlar diyorum. Kralı kralı geçemez diyorum. Altılının sonaya direkt Hilmi Haşim yazıp direkt hepsi yazıp bugün Ankara altılısını içeri atacağım. Nalkapon TV'den herkese bol şans.